İyi akşamlar. Kendini bilmenin kaderi ne dair konferanslarımız devam ediyor. Bu haftada Gölgeleri aydınlatan hatırlamanın ışığında kendini bilmek diyoruz. Geçen haftadaki kavramların üstüne bir de gölge kavramını eklemiş olduk. Gölge kavramını eklemekle neyi anlatmaya çalışacağız? Aslında şu anda kendini bilme bilgisinden beklentimiz bunun çok entelektüel bir ya da çok mistik bir çalışma olmadığı, aksine insanlarla ilişkilerde aydınlanmayı kucaklayıcı bir hal olarak anlatabilmek ve bunun bilgesini beraberce ortaya çıkarabilmek. Böyle olunca da buna engel olan ruhun, şuurun, bedenin içinde çalıştığı bir alan var. Bir gölge alanı var. Orayı da açmak istedik. Kendini hatırlama ile aydınlatma arasında, aydınlanma arasındaki ilişki kısmen anlatıldı. Ancak şu an dediğim gibi anda, mekanda gelen işaretler üzerine şuurumuzun, dünyanın şu an üstünde yaşadığımız şuur durumu, enerjetik durumu ya da insanlar arası ilişkilerle oluşan şuur durumunda neredeyiz? Neyi hatırlayacağız? Neyi hatırlamamız gerekiyor? Ve tüm bu hatırlamalar sonucunda biz kaderi aşan bir gelecek bilgisi, bir gelecek isteği, olasılığı yaratabilecek miyiz? Tüm negatifliklere karşı hem kendimizde hem etrafımızda doğru bir seçim olasılığını bulabilecek miyiz? Spiritüel sağlam bir duruşta bulunabilecek miyiz? Bu anlatım için gölge mekanizması bize bayağı ışık tutacak. Şimdi şöyle bir soruyla başlayacağız. Kendini bilmek bir kader midir?
Kendini bilmek en azından mistik bir şey değil. En azından böyle edebi bir şey, edebini bilmek değil. Onu söyleyebiliriz. Eğer insan doğuyorsa, insan bir tez olarak varsa, insan bir varlık olarak varsa, kendini bilmekle ilgili bir kaderi tamamlamak zorunda. Çünkü bağlı olduğu bir yasa daha var. Uyanış yasası, tekamül yasası var. İnsanın evrimi söz konusu. Bu uyanış yasası çalıştığında illaki insanda bir şeyler değişmeye, sonrasında da dönüşmeye başlar. Gerçekçi bir değişim ve dönüşümle insan bir önceki seviyesinin üstüne çıkar. Bir önceki akışı değişir, yepyeni bir kader oluşmaya başlar. Bunun yanında öyle bir enerji çıkar ki insan için bir şifalanma, aynı şekilde gezegen için, bu gezegen içinde bir şifalanma imkanı ortaya çıkar. Şimdi kendini bilmeyi hangi seviyede anlatacağız? Çok çok ruhsal bir boyutta, çok çok yukarılarda değil. En azından varlık seviyemizde anlatmaya çalışacağız. Elbette ki ruhsal bir varlığız. Ancak biz varlık olarak nesneleşmiş bir ruhuz. Yani adeta beden sahibi olmuş bir ruhuz. Şimdi bu seviyede baktığımızda varlık seviyesinde o zaman ışık nedir, gölge nedir, kendini bilmek nedir? Ve bu varlığın taşıdığı şuur, birazdan şuurdan başlayacağız. Çünkü aydınlanmayı sağlayan şuur, hatta ışık şuurdur diye formüle ediyoruz. Bu şuur kendi kendine evrimleşmez. Bizim özümüzde, tohumumuzda, insanlık tohumunda, özümüzde taşıdığımız bir potansiyel, bir şuur, bir ışık var. Ancak bu özün de bir çalışma alanı var. Yöneldiği bir gölge alan var ve bu gölge alan içerisinde eğer yeteri kadar arzu etmezse, yeteri kadar yapma bilgisine sahip olmazsa şuur artmaz. Eski metinlerde, yukarıdan aşağı gelmeye çalışacağım. Eski metinlerde her yerin boş ve karanlık olduğu söylenir. Sonra da ışık olduğu denir.
Bu aşağılara kadar, bu mekanizma aşağılara kadar iner. Evrenin de bir ilahi gölgenin düştüğü yer olarak tarif edilir. Bunu biz çok yüksek idrakler birliğinin evrende yansıması olarak da görebiliriz. Bu gölge bizde öz dediğimiz varlıklar halinde öz üzerinde ortaya çıkar ve işte bu gölge içindeki ışıkla, bu ışık kaynağıyla potansiyel olarak zaten bir bağlantımız varlık olarak oluşmaya başlar. Ama yine varlığın çabasıyla, varlığın kendi gölgesini ışığa dönüştürmesiyle. Şuuru biraz daha açmak istiyorum. Şimdi şuur varlığımızın doğrudan doğruya bedene akseden, yansıyan kısmı. Daha doğrusu beden deyince de beyin hücresi varlıklarına akseden kısmı. Fakat varlığımız demin söyledik, bir yanı ruh, bir yanı beden diye, bu bedenin ötesinde varlığın serbest bir kısmı var. Ve varlık ötesi, varlığın beden dışı bir durumu var. Asıl potansiyelinin olduğu bir idrak noktası var. İşte bu şuur da hemen pat diye insanların şuuruna direkt olarak çarpmaz. Bir çabayla, bir vazife anlayışıyla bu şuur buraya akmaya başlar. İnsan tekamülünde, varlık tekamülünde böyle bir şey var. Yani varlık icabı gereği kendisinde mevcut olan potansiyelleri hemen kıymetleri, potansiyelleri öyle hemen beyne aktarmıyor. Ara sıra bir aktarımda bulunuyor. Neden böyle bir aktarımda bulunuyor? Çünkü varlık içeride öz idrak bilgisiyle çok yüksek değerlendirmeler yapıyor ama bu gezegenin, bu alemin, bu evrenin bilgisine, karanlığına, gölgesine muhtaç. Yani bilinmeyeni bilinir, görünmeyeni görünür etmek zorunda. Ve bu da kısa yoldan, kısa devreden gelen ışıklı değil. Bizzat kendi karanlığından, kendi önündeki çalışma alanından devşirdiği bir ışık, bir şuur. Bizim şuurumuzun büyük bir kısmı Şuur potansiyelimizin büyük bir kısmı 7/8'e adeta şuur dediğimiz bir şekilde bu bedenin beyin hücrelerinin manyetik alanına bağlı. Bir kısmı da şuur altı ve şuur üstü dediğimiz yapıda şuur altında geçmiş yaşamlardan gelen intibalar var. Şuur üstünde de varlığın serbest kalan kısmının tesirleri var. Ruhumuzdan, diğer varlıklardan gelen tesirler var. Ve bir nevi şuurlar arası bir münasebet oluşuyor. Adeta bir bulut, bir network oluşuyor, bir iletişim ağı oluşuyor. Ve insan varlık şuur kapasitesi hem insandan insana hem hayvana hem bitkiye dair var olan içerisinde korkunç bir şuur kapasitesi oluşuyor. Ve keza yine şuur üstünden de planlarımızdan bize umduğumuzun çok üstünde de tesir, şuur akışı da söz konusu. Şimdi artık bir psikolojik varlık olarak insana dönüyoruz. Bir özümüzü, kaynağını, ışıkla bağlantısını gördük. Özün etrafında aşina olduğumuz artık kişilikler var. Benler var. Çok yüksek bir uzaydan artık bedene, bir psikolojik bedene, kaba bir, evet bir kaba bedenimiz var, evrimleşmiş bir bedenimiz var ama sadece duyulara bağlı bedenin dışında artık duygular ve bir psikolojik bedenimiz de var. Klasik psikoloji genelde bu beden üzerinde gölgeyi alır, gölgeyi bu şekilde tanımlar ama biz biraz daha geniş bir şekilde gölgeyi tanımlayacağız. Benliklerimiz önünde de bir gölge alan oluşuyor özümüz ve özümüzün çalışma alanı içerisinde baktığımız zaman benliklerimizin çalıştığı bir başka gölge alan. O halde kendini hatırlama sorusunu bu seviyede soralım. Yani biraz aşağı indirmiş olduk. O zaman burada ne yapmalı, ne yapmalıyız? Bu alanda nasıl bir çalışma, nasıl bir kendini hatırlama? Hep aynı izlenimleri almamak. Etrafımızda var olan, belki yaşamlar boyu taşıdığımız, yüzyıllar boyu taşıdığımız bir yığın var. Bir malzeme yığını var. Kullanılmış, kullanılmamış bir bilgi yığını var. Artık bunların hepsine gerçekten ihtiyaç duyuyor muyuz?
Artık bunlarla özdeşleşmemize gerek var mı? Yeni bir izlenim alma şekline sahip miyiz? Yeni bir düşünme şekline sahip olma imkanımız ya da şansımız var mı? Örneğin sürekli öfke duyarsak, her şeye öfkeyle cevap verirsek, düşünme yerine hep aynı tutumları gösterirsek, merkezleri dengelemezsek bir yerden sonra bedende de bir dejenerasyon başlayacak ki bunu şu an yaşadığımız dünya üzerinde de görüyoruz. İklimin dejenere olmasından, yangınlardan, beslenme sistemimize kadar her şeyde bir dejenerasyon, her şeyde bir kopukluk, gereksiz bir bilgi yığını. O halde bu fiziksel dejenerasyonun arkasından bize ne bekliyor? Elbette ki bir bozuluş, bir dejenerasyonla bağlı belki bir çok hızlı bir fiziksel yıkımlar da peş peşe gelebilecek. En azından kendi bedenimizden biliyoruz. Hastalık denilen bir şey var. Ama fiziksel şey çok önemli değil. Yani kıyamet edebiyatı önemli değil. Aslında tam tersi, kıyam, ayağa kalkmak önemli. O zaman ayağa kalkmanın bilgisi, hatırlaması nasıl olabilir? Yani basit bir şekilde baktığımızda eğer biz aydınlanmayı tüm insanlığı saracak bir anlayış olarak getireceksek, böyle kabul edeceksek belki çözümleri de basit olur. O zaman şöyle bir soru soralım. Bizim bu dönüşümümüze, kendini hatırlamamıza, aydınlamamıza engel olan ne? Tabii klasik olarak insanın kibiri bunun için yeterli. O zaman kibiri çok açmaktansa buna karşı ne yapabiliriz? Mesela alçak gönüllü olmak. Alçak gönüllülük insan için bir çözüm olur mu? Eğer alçak gönüllülüğü de böyle bir kendini edepli bilmek, bir erdem gibi alırsak alçak gönüllülük tabii ki bir çözüm olmaz. Ama alçak gönüllülüğü madde dünyası içinde aldığımız kararları, gösterdiğimiz iradeyi hoş bir alana çekmek olarak uygulama bilgisi, kendini hatırlama bilgisi olursak gerçekten bizim ve gezegenimiz için bir dönüşüm gücü.
Eğer sert, çatışmalı, kırılgan olmak zorunda değilsek, bu benlikleri bırakırsak, benlerimiz arasında içsel bir barış hali getirirsek, yani bu neyi gösteriyor? Şu an bizim içimizde olan benlerin bile birbiriyle kavgalı, gölge bir alanda adeta kör dövüşü içinde olduğunu zaten kabul etmiş oluyoruz. Ama benlerimiz arasında içsel bir barış getirdiğimizde çok büyük bir dönüşüm gücü oluşur ve bu içsel barış halinin hem toplum hem gezegen üzerinde çok büyük bir şifasını görürüz. Bu aynı zamanda şimdiye kadar ortaya konmamış seçenekleri de ortaya çıkarır. Ama insanlığın şöyle bir zaafı var. Hepimiz deriz ki ya biz bunu biliyoruz. Biz insanlık için, biz toplum için fedakarlıkta bulunuruz. Zaten de yapıyoruz. Ama şu yanılgıya düşeriz. Aslında ince nefsaniyetimizin içine düşeriz. Nedir bu? Dürüstlük ilkesini şöyle ya da böyle bir şekilde çiğnemek, hatta geri dönülemez hale getirmek, kendi kendimize, özümüze, geleceğimize karşı yalan söylemek, kendimizi ve kozmosu yanıltmak. Yani aslında ya ben bunu veremiyorum diyeceğimize ben bunu veririm, verdim. Ben bunu yapamıyorum diye bir kendine itiraf etmek varken ben yapıyorum, ben biliyorum diye ortaya çıkışımıza da bir engel. Keza çok güçlü tamponlara sahip olan kişiler aslında pek değişim dönüşüme ihtiyaç duymazlar. Kendilerinden hoşnutturlar bunlar. Bir bütünlük içerisindedirler. Ön yargılar, tutumlar, tamponlar var olduğu müddetçe de bu kendini hatırlama mekanizması çalışmaz. Kendini bilmek bir edep işi değil dedik. O zaman ne olmalı? Yani bir kere bir ortak akıl, ortak bir yüksek şuur olmalı. Evren içinde var olanı bu yüksek şuurun ışığı altında bir de kendi varlığımızda, kendi penceremizde ifade etmeliyiz. Kendi alın terimizi dökmeliyiz ve kendi gölgemizden geçirerek ifade ettiğimizde anlatmaya çalıştığımız aydınlanma oluşur. Başka bir seçenek, başka bir seçim ortaya konur. Hem kendimiz hem de bu gezegen için. <clears throat> Biraz daha hızlanalım. Bu gölgeleri aydınlatan hatırlatmalar nereden gelir bir özetleyelim. Demek ki içimizde var olan bir öz idrak bilgileri var. Yüksek aklın yardımları, planların yardımları var. Ama insan olarak içimizde yükselen vazife isteği, belirli işaretlerden birisi bu. Bu vazife bir isteği oluştuğu zaman başka bir mekanizma çalışacak, vicdan. Ve gerçek vicdan çalışacak. Öyle göstermelik sahte vicdan değil. Şunu göreceğiz. Vazifeyi gerçekten yapmak istediğimizde eğer vicdani davranması, vicdan mekanizmasının tatbikatını yerine getirmezsek bu vazifeyi yapamayacağız. Bu seçimi, bu olasılıkları, bu yeni kaderi de ortaya koyamayacağız. Elbette ki daha yüksek bir şuura, daha yüksek bir şeye inanmak gerekiyor ki kendimizi hatırlayalım. Yoksa biz kendimizden memnun, benliğimizden memnun yuvarlanır gideriz. Ama yüksek bir şeyin farkına vardığımızda, aramızda bir değer farkı olduğu zaman bir hatırlamaya, bulunduğumuz yeri fark etmeye ihtiyaç duyarız diyorum. Şimdi kendimize bir yeni içsel tat, bu tadın farkında olmak, söylediklerimizi eğer konuştuklarımız, anlattıklarımız bir yamanlığın ötesine gidiyorsa doğru yoldayız. Eğer yeni bir şekilde düşünüyorsak, zihnimizi çok çalıştırmak değil, sorun yaratan zihinle sorunlar çözülmez. Eğer yeni bir şekilde düşünebiliyorsak, o zaman dönüşüm ve değişim oluşur ve bunu isteyen yeni benleri çağırıyorsak hatırlama başlar. Kendimizi hatırlamak için bir zamanı biraz aralamamız, bir içsel boşluk, içsel sessizlik yaratmamız gerekiyor. Bunu da sadece mistik bir şekilde değil, yine edep şeklinde değil, hiç de öyle değil. Eskisi gibi düşünmemek bile bu boşluğu açar. İçimizde gevezelik yapmamak, içsel gevezeliğimizi susturmak bu boşluğu açabilir. Bu boşluğu açarsak ne olur? İşte o zaman aradığımız olasılıklar, yeni seçenekler ilham olarak, yeni bir kader olarak bu boşluğun içinde bize ulaşmaya başlayabilir diyorum. Sonuç olarak şuurlanma, aydınlanma, işte bu Bir yanımız bu beden, bir yanımız bir tin ruhum. Ama ne olacaksa burada olacak. Eğer Tanrı sevgisi ise bu seviyedeki şuur içerisinde olacak. Eğer yükümlülükse evet bu beden ve bu şuurla her ne olacaksa ışığı buraya çekip bu seviyenin içinden geçeceğiz. Bu gölgenin içinden geçip kendi olasılığımızı, kendi geleceğimizi yaratmaya ve kaderi bir şekilde kendi ışığımızla oluşturmaya çalışacağız diyorum. Şimdi buna engel olan soruları biz kendimiz sormaya başladığımızda da kendini hatırlamanın ilk basamaklarını atmış olacağız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.